Devranın yanında parayla pulla ona ihanet eden biri var.
Bana ben istemediğim sürece hiç kimse dokunamaz. Sen bile.
Hata yaptın Yusuf.
Hatayı ben değil sen yaptın.
İmre hiçbir zaman senin olmadı. Olmayacak da.
Bizim mekanımızda bize gider yapacak kadar gözlerini kararttılar demek.
Şimdi sen seç. Ben mi mahallem mi?
Bir insanda en büyük yarayı ya evladı açar ya da babası.